Canım çok sıkkın, gelip durmayın üstüme. Bu umursamaz tavırlar dert oldu benim garip gönlüme. Ne kadar çalasam da bir türlü olmuyor işte. Yeter be bin derdime, bin derdime bir dert daha ekleme. Ekleme, ekleme. Bak yine darmadağın olmuş şu çileli başın. Ey deli gönül, yine dertlere bulandın. Ne kadar uğraşsan da bir türlü kimselere yaranamadın. Girmişsin bir sevda ateşine, durmaksızın yandın da yandın, yandın da yandın, yandın da yandın. İçin içine sığmaz yine fırtınalar kopuyor. Bak dünya yine tersine dönüyor. Duygular karanlığa karışmış, kaybolup birer birer gidiyor. Ne kadar kaçsan da her kötü şey gelip yine de seni buluyor. Seni buluyor. Seni buluyor. Yine dalıp gidiyorsun uzaklara. Kafanda bin bir acı, bin bir hatıra. Şu anlamsız kırgınlıkların hepsi boşu boşuna. Bir türlü duygularımı anlatamadım sana. Anlatamadım sana. Anlatamadım sana. Dilin kemiği yok, acı veriyor insana. Yeter be gönlüm, tuz basıp durma yarama. Yaşadığımız iki günlük ölümlü bir dünya. Ateşten bir kor gibi yanıp duruyorsun bağrımda. Yanıp duruyorsun bağrımda. Yanıp duruyorsun bağrımda.